Oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ ile mutlu evlilikleriyle sürekli gündeme gelen Başak Dizer Tatlıtuğ, şimdilerde anne olmanın mutluluğu içerisindeyken eşi Tatlıtuğ'un doğum gününü sosyal medya hesabından kutladı. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. 2016 yılında oyuncu Kıvanç Tatlıtuğ ile dünya evine giren tasarımcı Başak Dizer Tatlıtuğ, geçtiğimiz Nisan ayında oğlu Kurt Efe'yi kucağına alarak anne olmanın tadına varmıştı. Sürekli mutlu evlilikleriyle gündeme gelen Tatlıtuğ ailesi bu sefer sosyal medyanın gündemine oturdu. 39 yaşına giren eşi Kıvanç Tatlıtuğ'un doğum gününü sosyal medya hesabından yayınladığı bir video ile kutlayan Başak Dizer Tatlıtuğ, "Mutlu yıllar aşk" notunu düştü. Videoda skuter üzerinde giden Tatlıtuğ'un arabayla takip eden Başak Dizer Tatlıtuğ'un kamerasına yansıyan görüntü yer alıyor. Video olarak paylaştığı kutlamada arka fonda daima arkandayım hissiyatının olması sosyal medyada viral olurken evlilikleriyle bir kez daha iç ısıttı. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.